Ne demiş? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Sayın Bakan çeşitli terör örgütlerine mensup 557 kişi çalışıyor. Bak bak bak. 557 terör örgütü. Yani 86 bin İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanını zan altında bırakıyor. Bakın bu ilk değil. Yani bu Sayın Bakan'ın yaptığı ilk değil, onlarcasını yaptı. Bu bakan dün itibariyle ben aslında cevap verecektim. Hatta ilk gün bile cevap vermeyi düşündüm. Yok dedim, bekleyeyim. Dünü de bekledim. Niye? Yani şimdi ülkede sokakta gezen ya da bir kurumda çalıştığınızı bildiğiniz 557 tane terör örgütü üyesi var diyeceksiniz. Bekledim ki herhalde gelip onları alacaklar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden. Öyle ya. Terör örgütü üyesi ise gelip tutuklayacak değil mi bunu? Yalanı konuş, iftirayı at, köşene çekil.